Bir yüzünü keseyim.
Dikiltaş'ta o.
Şey bir keseyim, popişi keseyim. Temizleyeyim onu biraz.
Getirdin mi?
Getirdim, getirdim.
Ha, iyi. Tülbent getireyim bir tane.
Hmm. Getir ben de makas çıkarayım. Fıstık! Bakayım o. Güzelliğine güzellik katalım. Güzelliğine güzellik katalım kızımın. Ha şimdi onlar bitti, Kos'a gidemedim.
He, yani herkes gitti yirmi senedir.
Aldık vize sana gideydin.
E, giden olmadı yalnız ben.
E ne yapayım ben, benim suçum ne?
Yok senin ne?
Anacığım.
Kendi kendime söylüyorum ben.
E bu sene çıkalım ikimiz gidelim Kos'a. Ne var?
Hiç.
Hiç yani.
Aa, çok güzelmiş ama.
Ay gidin Allah aşkına. Şu yurt dışını övmeyin bana ya. Övülecek hiçbir tarafı yok, hadi oradan.
Güzelmiş, güzelmiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Atmasınlar. Yurt dışının, Yunan adalarının övülecek bir tarafı yok. Bizim adalarımızı gezsin millet. Yok, dünyayı gezdim. Nereden hemen? Bayılıyorlar. Ay Yunan adalarına gittim. Çok lazım.